Merhabalar, ben Adapazarı Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Bölümü cam, cam yığma vitray öğretmeni Aylin Ekmekçioğlu. Bugün sizlere güzel bir çalışmalarımız olacak. Yığma cam vitray üzerine şu gördükleriniz renkli camlar, orijinal renkli camlar, böyle orijinal renkli camların kırılmış, küçük hale getirilmiş halleri. Bunu şöyle de düşünebiliriz. E, geri dönüşüm olarak renkli, e, renkli camlardan geri dönüşüm yapabiliriz. Orijinal renkli camlardan geri dönüşüm yapabiliriz. İsterseniz şöyle bir başlayalım. E, ilk önce desenimizi ayarlıyoruz. Karbon kağıdımız, kalem ve yapacağımız, yapacağımız e, mesela ben e, ahşap üzerine e, desenimi çizdim. Ahşap üzerine desenimizi karbon kağıdına çiziyoruz. Birinci bölüm bu. İkinci işlem e, peligom yapıştırıcı e, cam üzerine. Yani şöyle bir şey, e, vitray ahşaba çalışılır, aynaya, seramik, cam üzerine. Yani aklınıza e, ne geliyorsa çalışmalarımızı yapabiliriz. Şöyle bir şey, e, aynanın üzerine de bu deseni çalıştım. Koordinatimiz ilk önce yapıştırıcımızı desenimizin üzerinden e, yapıştırıp daha sonra koordinetle geçiyoruz ve makas yardımıyla kesiyoruz. Yalnız bu çalışmaları yaparken e, şöyle bir şey, altlı üstlü olarak çalışıyoruz. Mesela yaprağı çalıştığımız zaman ikinci yaprakta e, koordinatlerimizi alt kısımda bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Bu çalışmalarımız böyle bittikten sonra e, süremiz kısıtlı olduğu için e, ben size yarım olarak getirdiğim seramik üzerine bir çalışmamız var. Deseni çizdim, koordinatleri çektim ve renkli camlarımızdan e, dökmeye başladık. Yapraklarımız, yapraklarımız yeşil tonları olarak döktük. Yapıştırıcı malzememiz de var. Ben kısacası size göstereyim. Şimdi nilüferimizin yaprağını yapmaya devam edelim. Şimdi ilk önce e, açık pembe e, camımızı alıyoruz.
Dökmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş ve, e, küçük küçük yayarak döküyoruz. Şimdi bu yapraklarımıza gölgelendirme yaparsak daha da güzel olur. Koyu pembemizi alıyoruz. Yaprağımızın uçlarına döküyoruz. Evet. Evet. Tekrar ikinci yaprağımıza da açık pembeyi. Şimdi yapıştırıcı malzememizi döküyoruz üstlerine. Süremiz kısıtlı olduğu için daha önceden ben hazırladım. Daha sonra, e, böyle kürdan yardımıyla kenarlarını temizliyoruz. E, balıkların alt kısımlarına su görüntüsü vereceğiz. E, şurada görmüş olduğunuz ayna kırıkları. Onları döküyoruz yavaşça. Döktükten sonra açık mavi tonumuzu alıyoruz. Su görünümü vermemiz için hafif hafif ayna kırıklarımızın üzerinden döküyoruz. Şu alt kısımlarına da koyu mavi koyarsak şöyle biraz da turkuaz eklersek. Evet, şimdi, e, renkli camlarımızı döktük. Desenimizi bitirdik. Şimdi üzerine yapıştırıcımızı döküyoruz. Bu yapıştırıcı camların birbirine yapışmasını, kaynaşmasını sağlayacak. Evet, yapıştırıcımızı her yerine gelecek şekilde döktük. Bu yapıştırıcımız şeffaf verniktir. İçine biraz tinerle açıyoruz. Evet.
Görmüş olduğunuz Yusufçuk. Bunu kumaştan yaptım. Kumaşa kordenetle, peligom yardımıyla çektik ve içini doldurdum. Ve şimdi de yapıştırıcıyla üzerine yapıştırıyorum. Yusufçuğumuzu da yapıştırdık. Bunun kuruması e, bir ya da iki saati bulur. Kuruduktan sonra renk oturacaktır. Balıklar ön plana çıkacaktır. Daha güzel bir görünüm verecektir. Aynalar parlayacaktır. Daha güzel bir görünüm verilecek. Ben bugün size seramiğin üzerine çalışma yaptım. Daha önce çalışmalarımız ışıklı, lambalarımız olabilir. Ee, cam çalışmamız oldu. Hasırlı. Kuş yaptık, çiçekler yaptık ve yapıştırdık. Ve ahşabın üzerine yine bir çalışmamız. Kapı süsümüz, lambalarımız arka taraftan ışıklı lambalar koyup bunlar gece ışık veriyor. Bunlar cam üzerine çalışmalarımız bu şekilde. Her türlü objeye çalışabiliriz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.